Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün biyoloji özet bilgiler. Özet bilgilerden kastım, bu özet bilgileri hücre, ondan sonra virüs, bakteriler olarak ayırdım. Hem de onlar ile ilgili soru cevap şeklinde sorular hazırladım size. Çok faydalı bir konu olacak gene bu da. 20 tane soru cevap şeklinde sorumuz var ve çok konumuz var. Acayip konumuz var ki hepsini anlayın diye bir videoya hepsini sıkıştırdık. Geçen dersimizde KPSS 20. Yüzyıl Osmanlı Mondros Cemiyetler ve Kuvayi Milliye videosunu paylaştım. Onu da izlemediyseniz tam şuradaki linkten izleyebilirsiniz diyorum ve birinci maddemize başlıyorum. Biyoloji özet bilgiler hücre. Hücreden başlamak istedim ilk önce. Hücre ne demek? Hücrenin zarının görevi nedir? Ona bakalım. Hücrenin zarının görevi nedir? Hücre içi ile hücre dışı arasında madde alışverişini sağlayan esnek canlı ve seçici geçirgen bir zardır arkadaşlar. 2. Endoplazmik retikulumun kaç çeşittir ve görevi nedir? Üzerine ribozom taşıyan granülü ve granülsüz olmak üzere iki çeşittir. Hücre içinde maddelerin taşınmasını, depolanmasını ve kimyasal reaksiyonların yapıldığı yerdir arkadaşlar. 3. Sentrozomun görevi nedir? Kendini çoğaltmak ve bölünme sırasında iğ ipliklerini meydana getirmektir arkadaşlar. 4. Çekirdeğin görevleri nelerdir? Metabolizmayı kontrol etmek, karakterleri oğul canlılara aktarmaktır. Ve yönetim kalıtıma geçiyoruz. Yönetim kalıtıma geçelim. 5. Yaşlanan bitki hücrelerinde bir tek büyük kofulun bulunmasının nedeni nedir? Metabolizma arttığı ürünlerin kofullarda depolanmasıdır arkadaşlar. 6. Bitkilerde hücre çeperinin yapısı nasıldır? Selülozdan meydana gelir. Çeper üzerinde başka maddeler de birikir. 7. Bitkilerde çiçek ve meyvelerin renklerini ne verir? Plastitler ve koful öz suyunda bulunan antokyon denilen madde verir arkadaşlar. 8. Kloroplast ve mitokondrinin ortak özellikleri nelerdir? Çift zarlıdırlar. Kendilerine ait DNA'ları, ribozomları vardır. ATP'nin sentezlendiği ETS olan yerlerdir. Bölünmeye geldik şimdi. Bölünme 9. Hücrenin bölünme nedenlerini yazın demiş. Hücre yüzeyini arttırmak ve hacmini küçültmek için hücrenin büyümesi çekirdeğin etki alanını sınırlar ve çekirdeğin etki alanını arttırmak için hücre bölünür arkadaşlar. 10. Mitoz olayının en önemli sonucu nedir? Mitoz sayesinde yeni meydana gelen hücreler ana hücreyle aynı kromozom sayısı ve yapısındadır arkadaşlar. 11. Ökaryot hücrelerde hücre bölünmesi hangi iki evreden oluşur? Karyokinez, çekirdek bölünmesi ve sitokinez, sitoplazma bölünmesinden oluşur. 12. Mitoz bölünmenin safhalarının isimlerini sırasıyla yazın. Burada arkadaşlar bir kod var gene İPBAT diye. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Karıştıranlar için böyle bir kod koyduk oraya İPMAT diye. Bununla faydalandırın, değerlendirin. 13. İnsan gametinde kaç kromozom bulunur? Bunların kaç tanesi otozom, kaç tanesi gomozomdur? Onlara bakalım. İnsan gametinde 23 kromozom bulunur. Bunlardan 22 tanesi otozom, bir tanesi gonozomdur. 14. İnsanlarda erkeklerin ve dişilerin vücut hücrelerindeki kromozom formülünü yazınız. Erkeklerde 44 artı XY, dişilerde 44 artı XX'dir arkadaşlar.
15. Bitki hücresinin mitoz bölünme sırasında ara plağı ile ikiye bölünmesinin nedeni nedir? Hücre zarının dışında selüloz cepherinin bulunmasıdır. 16. Mayoz bölünme hangi hücrelerde görülür? Sperm ve yumurta ana hücrelerinde, yumurtalık ve testislerde görülür arkadaşlar. 17. Mayoz bölünme ile ne sağlanır? Dölden döle kromozom sayısının sabit kalması korunur ve gen çeşitliliğine sebep olur. 18. İnsanlar ve amipler arasında mitoz bölünme hangi yönden farklıdır? İnsanlarda mitoz bölünme, büyüme, gelişme ve eskiyen yerlerin onarımını sağlar. Tek hücreli amiplerde mitoz bölünme çoğalmayı sağlar. Ve nükleik asitlere geliyoruz. Nükleik asitlerden iki tane madde vereceğim. 19. ATP'nin molekül yapısı nasıldır? Adenin denilen azotlu bir organik baz, riboz denilen 5 karbonlu bir şeker ve 3 fosfat grubundan yapılmış bir moleküldür. 20. ATP sentezi kaç yolla olur? Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fotosentez ve kemosentez olmak üzere tam 4 tane yolla olur diyoruz arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Facebook sayfamızı hala beğenmediyseniz facebook.com/hzzders veya bu videonun açıklama kısmından linkimizi bulup bizi beğenebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar, iyi dersler.